Halı mağazamızın 3. katını kapmanın sevincini yaşıyorum. İnanın 3. 4. ve 5. katı boş duruyor. Neden boş dursun ki, bir şeyler yapabilirim dedim. Tabii bir şeyler yaparken de yasalara aykırı da olmamalı. Seneler önce mağazayı açarken belki bir gün satışlarımıza ev gereçleri veya dekoratif eşya da ekleriz diye patentini almıştık. Yani bir nevi hayallerimde bunu yapmak vardı. Burayı daha önce ofis olarak kullanıyordum ve neredeyse hiç kullanılmıyordu. Belki bir misafir geldiğinde oturup bir çay içiliyordu, o kadar. Eşim ofisi üst kata taşıdı ve ben de tadilata başladım. Pencerenin olduğu duvarın durumu iyi değildi. Yağmur suyu ve neme maruz kaldığı için boyası dökülmüş ve çoğu yerde küflenmiş. Açıkçası şimdilik çok da masraf etmek istemiyorum. Sıva ve boya yeterli diyorum. Ama ben çalışırken beni bekleyen bu masum gözleri görünce tamam, sana da bir dinlenme alanı yapacağım diyorum. Bu kısım zor olduğu için her ne kadar beni karıştırma dese de canım eşimden yardım alıyorum. Boya tabancasıyla boyayacağım için camları tamamen kapladım. Başta bu duvarı yıkmayı düşündüm ama daha sonra çok işime yarayacağını düşünerek öylece bıraktım. Pencereler için çok güzel bir planım var ama dediğim gibi şimdilik boya dışında bir şey yapmayacağım. Video bitti ama ben çalışmaya devam ediyorum. Part 2'de görüşmek üzere.